Selam arkadaşlar, Derya ben. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir tarifim var arkadaşlar. Elmalı karamelli kekimiz. Bu keki yapmak gerçekten çok eğlenceli ve kolay arkadaşlar. O karamel kısmı gözünüzü hiç korkutmasın. Hepsine aşama aşama bakacağız ve yapacağız birlikte. Gelin hep birlikte bakalım hangi malzemelerle nasıl yapıyoruz. Şimdi yapışmaz bir teflon tavamıza bir su bardağına bir parmak eksik şekeri alıp orta ateşte yavaş yavaş şekerin erimesini bekliyoruz. Yavaş yavaş tavamızı sallayarak yan kısımdaki şekerlerin de sıcaklığın üzerine gelmesini, onların da birlikte erimesini sağlıyoruz. Siz de görüyorsunuz ki bu kısımda hiç kaşık veya spatula kullanmıyorum. Sadece böyle hafif çalkalayarak şekerin birbirine karışmasını sağlıyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda bir tarafı böyle kahverengi, karamel rengini almaya başladı. Böyle aşağı doğru kaydırıyorum ki diğer şeker kısımlar da içine girsin ve onlar da aynen karamelize olsunlar. Bu aşamadan sonra bir spatula alıyoruz ve kalan şekerli kısımları da karıştırıyoruz. Hepsinin erimesini sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi karamel olmuş şekerimizin üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip devam karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzel bir kıvamı oluyor. Artık güzel kokular gelmeye başlıyor. O karamel kokusunu alıyorsunuz. Hemen şurada bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen o karamelin cezbedici kokusunu alınca hemen bir tadına bakayım diye parmağınızı veya bir kaşığı daldırıp ağzınıza sokmayın. Çünkü ağzınızı yakabilirsiniz, dudaklarınızı yakabilirsiniz. İyice soğuduğundan emin olana kadar tadına bakmayın. Şimdi bu son aşamada bir çay bardağından bir parmak eksik kremayı içerisine döktük. Kremamızı döktüğümüz anda karamelimiz hafif sertleşecektir, topaklanacaktır ama bu sizi korkutmasın. Devamlı karıştırarak o kendi kıvamını alacaktır. Bakın kısık ayarda karıştıra karıştıra artık bu kıvama geldi. Karamelimiz oldu demektir. Artık bir kenara alıp onun soğumasını bekleyeceğiz. Yine hatırlatıyorum, lütfen bir kaşıkla veya parmağınızla içine, içerisine dalıp kendinize yakmayın. Güzel soğusun bir kenarda. Biz de bu arada kekimizi yapmaya başlayalım. Artık kekimizi yapmaya başlıyoruz. Bir kaseye üç yumurtayı, bir su bardağı şekeri, bir paket vanilyayı alıp bir güzel çırpıyoruz arkadaşlar mikserimizle. Güzel bembeyaz kar gibi olana dek çırpacağız onu. Biliyorsunuz ki ne kadar çok çırparsanız o kadar güzel bulut gibi yumuşak bir kekiniz olur. Ben her zaman bu şekilde rengi hafif beyaza dönene kadar dört beş dakika çırpıyorum arkadaşlar. Ondan sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını, bir su bardağından bir parmak eksik sütünü ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum hafif. Ondan sonra iki su bardağı unumuzu ve bir paket kabartma tozumuzu ekleyip artık karışımımızı sonlandırıyoruz. En son etrafını şöyle bir spatula ile toparladıktan sonra artık karamelle birleştirmeye geçiyoruz. Karamelimizi bir borcamımızın içerisine tamamen döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borcamımı hiç yağlamadım. Hiçbir yerini yağlamadım. Sadece karameli döküyorum ve karamelin içerisine yayılmasını sağlayacağım şimdi.
Elmalarımızı zaten önceden dilimledim. Hepsini şimdi bir güzel karamelimiz üzerine dizeceğim. Eyvah kalıbımızı yağlamadık, karamelim ve kekim yapışacak diye düşünüyorsanız arkadaşlar yanılıyorsunuz. Karameliniz de elmalarınız da kekiniz de bir güzel çıkacaktır. Karamelimizi artık her yerine gelecek şekilde dağıttık ve üzerine elmalarımızı diziyoruz. Ben bu kekte dört tane elma kullandım arkadaşlar. Siz de üç veya dört tane elmayı kullanabilirsiniz. En son artık kek harcımızı üzerine döküyoruz. Şimdi artık yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırına otuz beş kırk dakika arası pişiriyoruz kekimizi. Kekimiz tam otuz beş dakikanın ardından fırından çıktı. Evi zaten bir karamel ve elma kokusu aldı. Hemen bir bıçakla etrafından şöyle bir geçiyorum ki eğer yapışan kısımlar varsa borcamına ayrılsınlar diye, güzelce kalıptan çıksın diye. İşte şimdi en heyecanlı kısmı geldi arkadaşlar. Bismillah deyip çeviriyoruz. Ve ta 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 ta. Bakın anında size gösteriyorum nasıl olduğunu. Kendini adeta bıraktı. Şu anı yaşamak insana gerçekten öyle güzel bir mutluluk veriyor ki. Evet ben de başardım, oldu diyorsunuz. Gerçekten harika bir duygu. Siz de benim gibi elmalı kekleri çok seviyorsanız mutlaka deneyin derim. Çünkü elmalı keklerden çok farkı var. Hem üstünde böyle ıslak karamelimsi hem de görüntüsüyle şahane bir pasta bence. Eğer deneyecek olursanız yorumlarınızı paylaşırsanız benimle çok sevinirim. Geldik şimdi en güzel kısmına arkadaşlar. Tadını ve dokusunu test etmeye. Şöyle bir çatalıma batırıyorum ve alıyorum. Öyle yumuşak, öyle güzel bir dokusu var ki. Yani bu keki yemeden kimse elmalı kek yedim demesin. En favori kekim oldu. Sizin de öyle olacağından eminim arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.